Kalbimin ince sözü, bu fani senden razı gel. Gel, gel, gel. Koynunda çam kokusu, dudağı gül kurusu gel. Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan. La yastığımda, yatağımda çiçeklen, gel sen aşkımla beslen.
Hayallerinizi yıkacağım ama gayet de kendi isteğimle duruyorum.
Seviyorsun yani Serkan'ı, öyle mi?
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. Serkan'ı seviyor musun, sevmiyor musun? Ne oldu? Cevap veremiyor musun?
Veremiyorum değil de vermek istemiyorum. Şimdi nazar falan değer.
Bir araya gelmemeliydik, belki de bu kadar sevmemeliydik. Gitmeli,
Aa, ben üç yastık olmadan uyuyamıyorum.
Kanayan şu kalbi, şimdi terk ediyor yine rüzgar. Dağıtmış her şeyi,
Var mı başka bir isteğin?
Canının sağlığı. Sağ ol. Ha bir de çıkarken kapıyı kapat. Kapı açık uyuyamıyorum.
Sonu yok. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma. Bırak efkarım var.
Şafak sökerdi dillerinden. Ah benim o mühürlü dilime hiçbir iltifat gitmezdi ama. Ne giyerse giderdi hoşuma, öyle tatlı bela ki başıma. Darlamasa bile her durumda, öyle bir seveceğim ki sonra.
Sen iyi bir insansın biliyorum. Ablamın gazına geliyorsun, yapma. Benden de karımdan da uzak dur. Alize bir kere daha senin yüzünden üzülürse bu sefer seninle bu kadar sakin konuşmam.
Benim adım Alize Soner.
Darıca.
Benim adım Alize Soner.
Darıca.
Alize, ben seni artık tanıyamıyorum.
Alize Darıca'yım. Burası neresi ya?
Ben sana bir ömür aşk vermedim mi?
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Oo, günaydın ormanların prensesi.
Orman ne alaka ya?
Ben seni ölesiye sevmedim mi?
Sen beni mi izledin uyurken?
Dinledin demek daha doğru olur herhalde.
Saçmalama, horlamam ben.
Tabii canım, buna horlamak denmez zaten. Bu başka bir seviye ya.
Senin yüzünden tüm gece koltukta yatınca boynum şey oldu tabii. Ondan olmuştur.
Tabii tabii. Beni de uyku tutmadı zaten. Odanın da senin gibi böyle bir huzursuz enerjisi var. Mekanlarda ruhunu sahiplerinden alır değil mi?
Benim odamın enerjisi çok yüksektir. Ama herkes uyum sağlayamaz tabii. Zaten her yerim tutulmuş. Tüm gece koltukta yattığım için. Neyse ki bu geceden itibaren her gece kendi odamda uyuyacağım.
O kadar kesin konuşma bence.